Focus 2 hatchback otomatik bagaj açma. Daha önce böyle bir şey çekilmemiş ve Focus'la ilgili veya internette herhangi detaylı bir yorum bulunmamaktadır. Yaylarımız bildiğiniz üzere sanayi kalıp yayıdır. Ve Focus 2'lerde hatchback pistonunun kapanması sonucunda kalan aralık 4,5 santimdir. Benim kullandığım yayın uzunluğu 10 santimdir. 2 pul her bir pistona tabii ki 2 pul ve 2 yay, 2 pul 1 yay, toplamda 4 pul 2 yay yeterli olmaktadır. Şimdi denememizi yapalım. Miraç. Gördüğünüz üzere otomatik kapı açılır kapanır. Otomatik açılma işlemi tamamdır.